Tam bırakıyoruz artık.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyi. Sen de.
Sağ olun, teşekkürler. İyi günler efendim, sağ olun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Ee, aslında çok da vaktim olmuyor yani başka bir şey yapmaya. Bazen proje öyle de vaktim oluyor.
Siz Fahriye Hanım e, ufaklıkla mı ilgileneceksiniz yoksa?
Eee, şu an için öyle. Eee, yani, eee Evet.
Ya teklifler geliyor da siz e, ufaklıktan dolayı kabul etmiyorsunuz herhalde.
Yani doğru iş olduğunda, eee, mutlaka, eee, olacaktır ama şu an şu an için, eee, yok. Netleşen bir şey yok.
Böyle.
Planımda var ama şu an duruyorum.
Özellikle çocuğu göremiyoruz. Hani nazar değmesin diye mi çıkarmıyorsunuz? Gözlerden uzak mı gitmek istiyorsunuz?
Yok, yok, yok. Hiç öyle bir şeyimiz yok aslında.
Ya zaten çıkabilecek bir ortam da yok.
Evet, biz onu korumak adına şu an zaten çok fazla çıkaramıyoruz.
O yüzden bugün de çok uzun aradan sonra çıktık yani.
So- sosyal
İlk defa, o
Evet.
Evet.
yüzden
sosyal medya hesabını Karan'ın aktif olarak kullanıyor musunuz bilmiyorum ama kullanamıyor değil mi aktif olarak?
yok, artık şu an kullanmıyorum. Şu an.
Kullanamıyor. Paylaşım yapmıyor. Peki efendim genelde anneler babalar şunu da soralım son anneler babalar hani çocuklarını biraz da böyle daha çocuklarına böyle biraz hani çok nazlatarak büyütürler.
Tamam mı? Teşekkür ettim abi. Bir tane izin günümüz var. Onda da bir müsaade istesek.
Size durum nasıldır? Hani çok böyle giydiğine çok şey harcar mısınız? Hani para harcar mısınız? Çocuğun hani derler ya yediği helal giydiği haramdır. Hani çok giyimine kuşamına markalı olmasına dikkat eder misiniz? Genelde annelerde babalarda böyle
Maşallah ne cümleler onlar, ne cümleler onlar.
<laughs> Yok, yok, biz, eee
<laughs>
marka takıntısı var mıdır yani böyle çocukta?
<chuckles> Bizim için en önemli olan şey bolca eğlenmesi, çocukluğunu yaşaması.
Evet.
Biz, eee, başka hiç, eee, şey olarak çok dikkat etmiyoruz. Emm, yani, eee, eğlenceli ve, eee, güzel yetişmesine dikkat ediyoruz. Bu kadar.
Peki son olarak aşı e, aşı <laughs>
Tamam mı? Teşekkür ederiz. Başka güzel cümleler var mı? Onları
Aşıyı soracakmış aşı.
aşıyı soralım dedik efendim.
ama demin konuştuk daha onunla ilgili.
E, ya- yaptıracak mısınız?
Biz daha önce de bununla ilgili fikrimizi söyledik. O yüzden biz müsaade.
Endişeli misiniz en azından hani aşıyı şimdilik bir bekleyecek misiniz?
Valla bu ortamda zaten her konuda <laughs> şeyi söylüyoruz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet, evet, evet.
Olur mu?
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.